Namaz yok. Bey namazın teki gidiyor oradan hoca kız alıyor, hafız kız alıyor. E ya işte oğlumu namaza başlatır. Ulan sen başlatamamışsın, elin kızı nasıl başlatacak ya? Hepsi birden bozulur, yuvarlanır gider ondan sonra. Bu nefis evlendikten sonra değişiyor mu zannediyorsun sen? Ağaç yaşken eğilir. Yedi yaşında çocuğuna namazı tavsiye edeceksin. On yaşında da parmak sallayabilirsin, kaşını kaldırabilirsin. Bu namaz bu kadar önemli bir şey. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyesi bu. Ağaç yaşken eğilir. Hani demiş ya, kızı istemeye gelmişler. Efendim adam da soruyor, diyor ki ne iş yapıyorsun diyor. İşte diyor fabrikatörüm falan diyor. Şu işleri yapıyorum. İşçi şu kadar işçi çalışıyorum. Araban şu diyor kapıdaki Porsche benim falan. Adam da diyor ki ulan tam diyor benim aradığım damatsın ya. Bir an önce muameleleri bitir gel diyor, al kızı git. Neyse evleniyorlar. Bir ay sonra kız iki gözü iki çeşme geliyor. Hayırdır kızım? Ya diyor bu diyor kocam olacak adam diyor. Bir